Hayırlı mesailer güzel kardeşim. Hayırlı mesailer. Vay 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 vay. İnsan olmak yetmez. Süper kahraman olmak lazım bazen birader. Süper kahraman olmak lazım. Süper kahraman nasıl olunur? Ha? Bir kere bunların alayı New Yorklu birader. Bir Wolverine var arada ya, Kanadalı. Onun dışında hepsi New York merkez. Hepsi New York merkez. Sonra şekil şemal lazım. Bak mesela maskeydi. Bak pelerindi, pelerindi. Bunları hepsini takacağınız. Takacağınız. Takmam demeyeceğiniz. Alta tayt giyeceğiniz bak birader bak. Bu taytlardan. Öyle erkek adam tayt giyer mi falan demeyeceğiniz. Giyeceğiniz. Üstünüze böyle şey giyeceğiniz. Sıkı şeyler giyeceğiniz ki şey olacak böyle kaslar gözükecek. Ben öyle uçuyorum kaçıyorum zaten manitalar bana bakıyor demeyeceğiniz. Bunları yapacağınız. Yapacağınız birader bunları ya. Süper kahraman olacaksan başka olacak mesleğin. Gerçek mesleğin başka olacak. Başka olacak. Eline ekmeğini almış sigortalı bir işte çalışıyor olacaksın birader. Sigortalı bir işte çalışıyor olacaksın. Sonra bir de size böyle bir logo yaptık mı isminizin baş harfinden sana ters K yapacağım böyle. Ters K yapacağım sana. Ters K yapacağım oğlum. Bunu da yaptın mı süposun. Süposun uçuyorsun. Uçuyorsun. Vallahi uçuyorsun.
Tuncer biz hiç oralarda değiliz ya. Bugün değil, tamam.
Bak Tuncer, seni dinleyen insanda yarattığın etki bu. Seni dinleyen insanda yarattığın etki bu.
Çok sevimli oldu ama başka bir şey bulacağız ya. Başka bir şey bulacağız. Daha sevimli bir şey bulacağız. Bulacağız.
Ulan ne sevimlisi. Kandemir abiyi bulmamız gerekiyor diyorum.
Ya tamam. Ben de ona uğraşıyorum. Süper kahraman yapmaya çalışıyorum size ya.
Ne hadi o zaman?
Tamam. Bak bir kere de bulmuş. Bulmuş bir kere de. Çok güzel oldu bu. Bak bir kere de buldu ya.
I am your father.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?